Su. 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 Lan!
Ay bismillah. Oy.
Ha, İnsan. Su. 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 Su.
Sen kimsin?
Oh. Oh.
Kimsin sen be?
Allah senden razı olsun bacım. Ben Fatih Şekercizade. Kazazedeyim benim. Uçağım düştü. Aranıyordum. Açlıktan susuzluk. Ölüyordum. Bana yardımcı oldun. Dile benden ne dilersen.
Ne dilersen mi?
Evet, ne dilersen. Telefon falan var mı? Benim yakınlarımı aramam gerekiyor.
Telefon. Telefon. Yok.
Alo. He abi. Mera'dayım, Mera'da. Ya Mera'dayım, Mera, Mera. Hey, inekleri sulatmaya geldim. Ya Mera diyorum abi, Mera, Mera. Nereye salıyorsun beni Mera'dan başka? Tamam, hadi. Hadi, hadi bay.
Yani telefon yoktu.
Ya telefon var da kontör yok. Yani anca böyle dışarıdan aramalar geliyor. Ben de böyle ödemeli falan atıyorum. Allah seni inandırsın. Çaldırıp kapatamıyorum bile. Kontör olmuyorlar ki bana.
Ay yok yok. Acil aranabiliyor ya. Siz verin, ben acil arama yapacağım. Beni merak etmişlerdir.
Ya yok, olmaz.
Niye?
İçindeki şey mesajlaşmalarım var.
Yok yok bacım, ben bakmam onlara. Ben acil arayacağım, hemen şey yapacağım.
Yok olmaz. Veremem. İçinde namüsait bir takım fotoğraflarım var.
Ya merak etmeyin diyorum ben. Sadece şey yapacağım. Hemen.
Ya mesajlaşmalarım var dedim. Kisişel dedim.
Lan versene şunu!
Vermem.
Ya bir şey yapmayacağım diyorum ya. Acil aramaya. Lan!
Vallahi öldürürüm. Git lan. Vermem. Vermem.
Ya bir şey yapmayacağım, acil arayacağım.
Vermem.
Ver şunu lan.
Vallahi vermem.
Ver şunu ver.
Vallahi vermem. Vermem.
Lan ver şunu.
Vermem. Allah belanı.
Ya bir şey.
Vermem.
Lan ver şunu.
Allah. Allah.
Ya bakın vallahi bir şey.
Vermem.
Vallahi bir şey yapmayacağım. Bir telefon görüşmesi yapacağım.
Ana. Devam et. Hadi gel gel. Gel devam et.
Ha?
Gel gel.
Ya ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun lan bacımın üstünde?
Yok. Suladı Bey. Yok şey. Yanlış anladınız siz. Ben Fatih Şekercizade, ben kazazedeyim ben. Uçağım düştü. Buraya hanımefendi, bacı hanım bana yardım etti. Yardımcı oldu yani.
Bacımın üstüne mi düştün lan?
Yok yok öyle değil yani. Ben şeyi istedim. Vermeyince yük...
Ne diyorsun lan sen?
Ne diyorum ben lan?
Abi. Bu çocuk şey. Bu çocuk. Bu Fatih. Ben İstanbul'dan uçağıyla kaçırmaya geldi. Biz birbirimizi seviyoruz. Yani sen ya kendi rızanla bizi birbirimize verirsin ya da biz kaçacağız.
Ne diyorsun lan sen? Yok abi vallahi bir şey yok. Ben aramızda bir şey yok. Ben tanımıyorum bile onu. Şimdi gördüm ben. Ben başka birini seviyorum. Ben Zeynep'i seviyorum.
Zeynep.
Doğru mu?
He vallahi abi doğrudur. Bak gördün kendi ağzıyla itiraf etmiştir. Biz seviyoruz birbirimizi. Ya sen bizi birbirimize verirsin ya da biz kaçacağız.
Adın Zeynep mi?
He, memnun oldum.
Vur abi. Vur vur. Allah'ını <laughs> seviyorsan vur beni. Vallahi çekinme. Vur. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne zaman bitecek benim çilem? Ayı çıkar karşıma. Olmadı kurt çıkar. Kendimi vururum. Uçağım da düştü. Ya ben normal bir insan olamayacak mıyım? Efendim? Sizi de mi attılar buraya? Merhaba. Buradan nasıl çıkabilirim? Oradan mı? Zeynep öyle şaşkın şaşkın etrafına bakıyordu. Kucağında da Selim. Böyle ne yapacağını, nereye gideceğini bilmiyordu. Gerçi ben de öyleydim ama. Yani ne bileyim. Böyle ikimiz sanki yarısı kesilip koparılmış resimler gibiydik. Sonra bir an dedim ki kendi kendime. Ya biz bir araya gelirsek, yani tekrardan parçalarımızı birleştirirsek çok güzel bir resim oluruz. Durur muyum? Ben bu gazı aldım, çıktım karşısında. Dedim ki karım olur musun? <laughs> Yavaş, <laughs> yavaş dedi o da. Ha, çok yaş. Ondan sonra tabii öyle deyince ben de cevabım eksik kalır mı? Yapıştırdım. Ha. Abi hele şükür. Yanlış anlaşılma sonlandı. Beni bırakıyorsunuz değil mi?
Yo, hiçbir yere bırakmayacağım seni.
Ya ne diyorsun sen abicim? Ya bakın sizin kardeşiniz biraz kafada ben sevme memme falan yok öyle bir şeyler ya. Yani ben ilk kez görüyorum sizin kardeşinizi, tanımıyorum bile yani.
Kes! Büyükler karar verdiler.
Ha? Ne dediler?
Sevenleri ayırmayın dediler. Yarından tezi yok Zeyno'yla anlı, şanlı, davullu, zurnalı düğününü yapacağım senin.
Ne?
Nesi falan yok. Bacımı alacaksın, namusumuzu temizleyeceksin.
Ne namusunuzu temizleyeceğim ya? Ya siz neden bahsediyorsunuz? Ben evliyim zaten, evliyim. Çocuğum var benim, evliyim.
Ne?
Evli.
Kız Zeyno!
Ne haber?
Gel hele gel.
Buyur abim.
Zeynep kardeşim, güzel bacım. Söylesene abine, biz yeni tanıştık desene. Bana yardım etti. <laughs> Yalaktan su içtim sadece. Başka bir şey yapmadım yani. Anlatsana.
Kız bu ne diyor? Ben evliyim diyor bu adam.
Tövbe bismillah abim öyle mi diyor? Yok vallahi senden korkusuna öyle diyordur o.
Lan ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Gel buraya.
Lan!
Ya ne? Yok öyle bir şey.
Bir de bacıma sor.
Doğruyu söylesene.
Yapma damat.
Ya Fatih. Sen niye böyle agresifsin bebişim? He? Abimden mi çekindin yoksa serseri seni utangaç erkek?
Allah'ım ben rüyamı görüyorum ya. <laughs> Paralel Zeynep. Sen reis babasın değil mi? Temsil diye aldım. Ya. Lan söylesene.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.